Dolma biber kıymalı yapacağız tabii ki. E, içi asla köfte gibi olmayacak. Bütün e, püf noktaları, sırları e, hem videoda görebileceksiniz, birçoğunu da aşağıda yazılı açıklamalarda görebileceksiniz. E, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Soğanı, sarımsağı, zeytinyağı ve tuzu terlet. Sakın renk almasınlar. Pirinçleri nişasta gidene kadar yıka, süz, ardından kavurmaya başla. Baharatlar mutlaka sıcak görsün. Kuru nane, yeni bahar ve karabiber. Son olarak burası gerçekten çok önemli, köfte gibi olmaması için rendelemiş olduğun domatesi ekle. Harç bütünleşince ocaktan al, sıcağı sıcağına kıyma ile birleştir. Biberi bıçakla kesmek mi? Aman Allah'ım, sakın duymamış olalım. Şekilde görüldüğü gibi ya aletle ya da yine bu şekilde sıkarak bıçakla, her ikisi de olabilir. Çıkarıyoruz. Üzerine domates koymayacaksak eğer bunun da burasını keserek kabuk olarak kullanabiliyoruz. Biberlerin içine bir miktar boşluk kalacak şekilde doldur. Üstüne domates ekle. Salça, tuz, limon suyu, bol zeytinyağı ve sıcak suyu karıştırdıktan sonra dolmamızın üstüne dökelim. Kapağını kapatıp ilk önce harlı ateşte on dakika, daha sonra kısık ateşte pişirelim.